Ege Üniversitesi'nin her yıl geleneksel olarak düzenlediği yeni yıl konserleri bu yıl İzmir Devlet Senfoni Orkestrası ve İzmir Devlet Opera ve Balesi işbirliğinde gerçekleştirilecek. Yeni yıl konserlerinin ilki İzmir Devlet Senfoni Orkestrası tarafından 4 Ocak 2014 Cumartesi akşamı saat 20.30'da İzmir Büyükşehir Belediyesi Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde düzenlenecek. Şef Hakan Şensoy'un yönetiminde gerçekleşecek konserde piyanoda Burçin Büke ve Can Çankaya, davulda Cem Aksel, konturbasta Kaan Yıldız, vokalde ise Ece Göksu sahne alacak. Orkestra Mavi Rapsodi, caz şarkıları ve Batı Yakası Hikayesi film müziklerinden oluşan geniş bir repertuarla müzik ziyafeti yaşatacak. İzmir Devlet Opera ve Balesi tarafından gerçekleştirilecek ikinci konserse 6 Ocak 2014 Pazartesi saat 20'de Ege Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenecek. İzmir Devlet Opera ve Balesi Orkestrası ve solistlerinin sahne alacağı konserde orkestrayı Şef Selman Ada yönetecek.